Bu otobüsler, minibüsler ve özel şahsi araçlar çok fazla trafik ve ses yaratıyordu. Kirlilik yaratıyordu, ses kirliliği. Onun azalacağını düşünüyorum.
Öncelikle trafiği rahatlatır. Toplanma alanı olarak çok iyi olur.
Maltepe Meydanı için geri sayım başladı. Alt geçidin diğer ucundaki ışığın görülmesiyle araçların artık bu noktadan geçmesi ve trafiğin rahatlatılması hedefleniyor.
İki şerit gidiş yönünde, iki şeritte geliş yönünde olmak üzere toplam dört şeritli on dört buçuk metre açıklıklı bir alt geçit olmuş olacak. İstanbul'un en büyük alt geçitlerinden biri.
Trafik, ses, korna, kalabalık, sıkışıklık oluyordu. Rahatlayacak yani.
Burada Maltepe'de olmayan bir meydanı Bağdat Caddesi'ndeki trafiği yer altına alarak yaklaşık Maltepe'ye yirmi bir bin metrekarelik bir meydan kazandırmış olacağız. Buranın üst tarafında artık araç trafiği olmayacak.
Yeşillendirme olacağını duydum. Trafik hiç olmayacak. Bir dinlenme alanı gibi olacak. Çok hoşumuza gidiyor.
Meydanımızda kitap kafeler, kiosklar, vatandaşlarımızın Bağdat Caddesi'nde gezerken rahat edebileceği oturma alanları, yeşil alanlar olacak ve Maltepe'miz çok güzel bir meydan kazanmış olacak.
Çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Maltepe için çok güzel bir şey.
Maltepe eskisine göre biraz daha çarşısı azalmıştı. Şu an hem trafiğin azalmasıyla birlikte daha çok böyle gelişeceğini düşünüyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.